Seçim kazanıldığı zaman halkın kazandığı denklemi kurabildik mi? Sorun burada. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaşadığı sorun aslında, yani parti içerisinde, yani açık konuşalım, hiç şey yapmaya gerek yok. Kemal Kılıçdaroğlu'nu ve onu destekleyenlerin bir kanadı başka bir şey söylüyor. Mevcut iktidar başka şey söylüyor. Aslında söylenen şey, bütün teferruatları bir tarafa bırakalım. Diğerlerinin hepsi sahne dekorudur. Asıl mevzu şu. Birincisi diyor ki biz kazanacağız kardeşim. Biz teferruatlara girmeyeceğiz. O ayrıntılarda boğulmayacağız. Efendime söyleyeyim öyle mi olacak, böyle mi olacak, biz kazanacağız diyor. Ve toplum bunu satın alıyor mu? Satın alıyor.
Peki mutlak butlan çıkar diyorsunuz. Kemal Kılıçdaroğlu gelir diyorsunuz.
Ben büyük oranda mutlak butlan çıkacağını düşünüyorum. Çünkü İstanbul'daki karar şunu söyledi. Ki YSK'nın kararı da şunu söyledi. Dedi ki tamam, kongreler devam etsin. İlçe kongreleri bir yandan devam etsin. Çünkü ben oraya heyet görevlendirdim diyor. Yani İstanbul yöntemsiz değil ki ilçe kongreleri durdurulsun. Ama diyor geçtiğimiz kurultayda, büyük kongrede, büyük kurultayda özür dilerim, o 8. olağan kurultayda oy kullanan delegeleri ben geçersiz sayıyorum, askıya alıyorum diyor onların delegeliklerini. Şimdi o zaman İstanbul'un 196 tane delegesi var. 196 delege değil. 38. olağanüstü kurultayda 18 oyla sonuç belirlendi birinci turda.
Tabii.
Şimdi 196 delegenin iradesinin sakatlandığına dair ortada bir hukuk kararı varken Ankara'daki mahkemenin ben bunu yok sayıyorum deme şansı var mıdır?
Evet.
Çok ihtimal vermiyorum. CHP burada nasıl çıkacak? Bir yeniden kurultay kararı aldı. Kemal Kılıçdaroğlu kendisine bu görev verildiği zaman tabii ki görevi kabul edecektir. Neden kabul edecektir? Çünkü az önce söylediğim şey, hukuki zemini muhalefeti indirmemesi lazım. Bakın bunun siyasi sonuçları olabilir mi? Olabilir. Kemal Kılıçdaroğlu açısından çok yıpratıcı siyasi sonuçlar olabilir.
Ama zaten buna hazırlanıyor belli ki. Yani kendine bir ofis tutmuş değil mi? Yani böyle bir şeye bir hazırlık içinde olduğunu biliyoruz biz. Yani geleceğine dair sinyaller veriliyordu.
Ama şöyle de, Defne Hanım şöyle bir şey. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin sadece Cumhuriyet Halk Partisi değil. Eski genel başkanların neredeyse tamamının Ankara'da ofisi var. Sorun Kemal Bey'in ofisinin...
Bu zaten genel teamül olarak kabul edilir diyorsunuz.
Hayır, sorun Kemal Bey'in ofisinin olması değil. Her genel başkanın ofisi var, eski genel başkanın, ama Kemal Bey'in ofisine her gün 300 kişi gidiyor. Sıkıntı burada. Sıkıntı derken yani
Yani demek ki aslında bir siyaset yapıyor kendisi.
bir talep var. Yani şimdi siz kendi kendinize ben ofis tuttum, bundan sonra burada siyaset yapacağım.
Tabii.
Kapınızı kimse çalmadığı zaman, fikrinizin hiçbir önemi yoksa, kanaatleriniz merak edilmiyorsa, attığınız tweet son dakika olarak bütün haber sitelerinde manşet olmuyorsa, bütün televizyonlarda saatlerce konuşulmuyorsa, benim ofisim var, gelenlerle çay içersiniz.
Çalmıyorsa bir anlamı yok. Peki ama Kemal Bey bu kadar yüksek bir profil miydi? Yani sanki hani CHP lideriyken bu kadar yüksek bir profil sergilemiyordu. Yani sonradan mı oldu bu? Nasıl oldu?
Ya şöyle bence Kemal Bey'in aslında Türkiye siyasetinin az önce söylediğimiz aslında hani temel meseleler, yani kazanmak, evet, nihayetinde ülke yönetimi kimin elindeyse bu kararları o verdiği için çok kıymetli, kıymetsiz demiyorum, çok kıymetli.
Evet.
Ama toplumun kazanıyorum zannederken kaybettiği bu siyaset düzenini değiştirmekle ilgili radikal bir itiraz noktası yaratmak gerekiyor. Yani şunu söylemek gerekiyor. Kardeşim, hani bu bir sembol olduğu için artık söylüyorum. Beşli çete rant düzeni, ayrıcalıklı ekonomi düzenini yok edeceğiz demeyen bir siyaset. Bakın bu 2 kere 2 4. Bugün yaşadığımız sorunların temelinde aslında bu var. O yüzden söylüyorum, ekonomiyi, o üretime, üretilen değerin paylaşımıyla ilgili kurulan mekanizmayı dağıtmadan Türkiye'de ne adaleti tesis edebilirsiniz? Dün bir yayında Dedim ki hani en çok parası olanın en çok gücü olduğu ve ülke yönettiği bir rejim, siyaset, partiler böyle dizayn edilsin, siyaset böyle dizayn edilsin ve bir siyasetçi bunu eleştiri olarak, yani bu şey olarak bir vaka olarak dedi ki maalesef durum böyle, Türkiye'de siyaset parayla yapılan bir şeydir dedi.
Tabii.
Şimdi siyaset parayla yapılan bir şey olduğu andan itibaren o düzenin içerisinde bakın iktidar değişikliğiyle düzen değişikliği aynı şey değildir.
O zaman zaten bütün dengeler alt üst olur yani tabii.
Türkiye'de çok partili rejimden bu yana kaç iktidar değişti, kaç hükümet değişti, şu anda kaçıncı hükümetin bakanlarını sayıyoruz? Sırf bu iktidar döneminde kaç tane kabine değişti?
Tabii onu diyeceğim. Yani sırf bu iktidarın bile yani kabinelerini takip edemiyoruz.
Kendi içerisinde kaç kabine değişti?
Kim bakan olmuş?
Hepsine ayrı bir hükümet nihayetinde. Şu anda 60.
Tabii.
hükümet, 61, 62, 64 artık zaten Cumhurbaşkanı hükümetinde kabine de kalmadı. Yani one man show.
Doğru.
Cumhuriyet Halk Partisi kendi iç tartışmalarıyla yeterince kamuoyunu yordu.
Evet.
Yani bundan sonrası için, bundan sonrası için yani düşmanlaştırıp partinin bir kısmını işte sarayın işbirlikçisi vesaireyle böyle bir yol yerine Gürsel Tekin dedi ki Sayın Genel Başkan'dan randevu istedim.
Ve şimdi daha da çok tartışacak herhalde. Eylül ayı çok tartışmalı geçecek gibi görünüyor.
Gidip kendisine durumu arz edeceğim. Özgür Özel'in birinci yapması gereken görev şudur. Gürsel Tekin'i randevu verir, çağırır, otururlar, konuşurlar. Kemal Kılıçdaroğlu'yla istediğimiz zaman konuşuruz. İlk seçildiğinde hatırlayalım. Ben her hafta ziyaretine gideceğim. Engin deneyimlerden faydalanacağım dedi.
Evet, doğru.
Ama böyle bir şeyin mekanizmanın işlemediğini hepimiz biliyoruz. Eğer ki her gün o ofise 300 kişi gidip de randevu kuyruğuna adını yazdırıyorsa belli ki orada bir şey var.
Tabii.
Siyaset kendi başınıza, kendinize vehmettiğiniz güçle yapılan bir şey değildir. Toplumda karşılığı olduğu zaman yapılabilen bir şeydir. Yoksa Kemal Kılıçdaroğlu kendi kendine ben ofis açtım hadi gelin diye her gün çağrı yapsanız insanlar gelmez.
Doğru.
Cumhuriyet Halk Partisi tarafından verilen karara bakalım. Birincisi Gürsel Tekin ve arkadaşlarıyla ilgili verilen karar. Zaten o 4-5 kişilik heyetten ikisi görev almayacaklarını, çekildiklerini açıkladılar dün itibariyle. 3 kişilik heyet pazartesi başlayacak. Gürsel Tekin açıkça diyor ki ben kayyum ifadesini kabul etmiyorum. Zaten kayyum hukuki olarak evet karşılamıyor. Cumhuriyet Halk Partisi siyasal olarak buna kayyum diyebilir mi? Diyebilir. Yani CHP yöntemi bu bir kayyumdur der. Bu kendi tercihidir ama bunun hukuken kayyum olmadığını bir çağrı heyeti veya geçici görevlendirme olduğunu biliyoruz. Şimdi burada
Bu geçici görevlendirmenin görevi nedir?
görevi nedir? Aslında bir yeni kongreye kadar durumu idare etmek.
Yeniden kongreye mi hazırlama süreci?
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi dün bir karar açıkladı. YSK'ya başvurduk. Biz yeniden imza topladık. Olağanüstü kurultaya gidiyoruz diye. Aslında hatırlayalım. 21. olağanüstü kurultay da yapılmıştı.
Hı hı.
Yani büyük 38.
Evet. Tabii.
kurultaydan bir yıl sonra da olağanüstü kurultay yapılmıştı. Şimdi o zaman neden yeni bir olağanüstü kurultaya ihtiyaç duyuluyor? Aslında bir tarafından bakın şöyle bir çelişki var Defne Hanım. Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi ben biraz daha aklı selimle daha sakin, daha sağduyulu davranarak acele ve duygusal kararlar dışında kendi içinde çelişkili toplumu ikna edecek pozisyon konusunda. Şimdi deniyor ki Cumhuriyet Halk
Şu anda birbirleriyle çatışıyorlar gibi birbirlerine savaş açmış bir CHP yönetimi var.
şöyle bir şey var. Cumhuriyet Halk Partisi hem diyor ki bu mahkeme kararlarını tanımıyoruz.
diyor. Bir taraftan da işte mahkemeye itiraz dilekçesi veriyor. Veyahut da işte diyor ki biz bu kararı kayyum sayıyoruz diyor. Hemen olağanüstü kayyumu engellemek için olağanüstü kurultay yaptık dedi mi Sayın Özgür Özel?
9 Eylül'de tarih belirleyeceğiz diyorlar.
Dedi ki karşıdaki kafede oturuyorlardı dedi. Hani böyle icraya gelmiş memur gibi karşıdaki kafede oturuyorlar. Olağanüstü kurultay kararını aldık. Nasıl gönderdik onları dedi. Şimdi o zaman niye şimdi yeni bir kurultay yapılıyor? Şundan yapılıyor. Bakın yine her şeye rağmen yaptığınız işin cari hukuka uygun olması gerekir. Hele muhalefetseniz, hele elinizde güç, zor kullanma gücü yoksa, iktidarın tanımı aslında, hatta devlet erkinin tanımı bizim insanlar olarak zor kullanma gücünü gönüllü olarak devrettiğimiz organın adıdır devlet. Az önce dedik ya, faiziyle tahsil eder, cezaevine koyar, şu senin vatandaşlık ödevinin der, yaptırır. Yaptırmadığı zaman ceza uygular. Evet. Şimdi burada bunu kullanan iktidar, evet istediği zaman bunu yapabiliyor. Defalarca örneğini gösterdi. Muhalefet 21. olağanüstü kurultayı yaparken bunu genel merkez yani MYK'nın çağrısıyla yaptığı için, parti meclisi kararıyla yaptığı için, delegelerin kararıyla değil, o kurultay eğer ki 15 Eylül'de butlan çıkarsa zaten yönetim geçersiz olacağı için aldığı kararlar da geçersiz olacak ve 21. olağanüstü kurultay yapılmamış yok hükmünde olacak. O yüzden şimdi hukuka daha uygun bir yöntem arayışı mecbur ortaya çıkıyor. Diyor ki biz
Peki bu hukuken kabul edilebilecek bir şey mi?
CHP'nin olağanüstü kurultay kararı mı?
Evet, yeni bir karar alması tamam herhalde değil mi?
Şimdi nihayetinde şöyle, hani CHP'nin kendi tüzüğünde ne kadar imza toplandığı zaman olağanüstü kurultay çağrısı yapabileceği vesaire açık, bunların hepsi.
Kanunen bir sıkıntı yok.
Şurada elde etmişler ama şöyle bir durum var.
O çoğunluğu elde ediyorlar galiba. Evet.
Şimdi deniyor ki İstanbul delegelerinden imza alınmadı. Neden? Çünkü İstanbul delegelerinin artık geçersiz olduğunu mahkeme karar verdi.
Evet.
İstanbul'daki 45. Asliye Hukuk Mahkemesi. Şimdi o zaman İstanbul delegelerini hariç tutarak yeni bir kurultay toplayacağız. Şimdi baktığın zaman işte siyasette ve hukukta yasallıkla meşruluk arasında ince bir çizgi vardır. Yani her yasal olan şey toplumun nezdinde meşru olmayabilir. Her meşru olan şey de yasal olmayabilir. Yani basit örneklerle günlük hayatımızda şey yapabiliriz. Siz bir arkadaşınıza iyi niyetle yaptığınız bir işlem, bir işte karşılıksız bir devir yapmışsınızdır bir malınızı vesaire. Ama yasa bunu hukuka uygun olmadığını tespit ettiği andan itibaren gayrimeşru hiçbir şey yapmıyorsunuz siz. Gönüllü şekilde yaptığınız bir işlem ama sonuç doğurmaz hukuken. Şimdi burada da Cumhuriyet Halk Partisi 21. olağanüstü kurultayda yaptığı şeyin hukuki sonuç doğurmayacağını anladığı için hukuki sonuç doğuracak bir yola gidiyor. Ama meşruiyet şimdi İstanbul gibi delegelerinizin neredeyse dörtte birinin dörtte birini oluşturan bir şehirdeki delegelerin olmadığı bir yerde yeniden kurultay toplayarak böyle bir şey ne kadar meşru olur, o ayrı bir konu.
Hı hı.
İkincisi, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi muhalefet tarafından sıkıştırılmak isteniyor, muhakkak isteniyor. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi değil, bütün muhalefet sıkıştırılmak isteniyor. İşte Bağımsız Türkiye Partisi az önce haberi aktardınız, yani bir kürsü açıklamasından dolayı neredeyse siyaset yapamaz hale getirmek olan bir şey mi?
Elbette. Yani BTP lideri Hüseyin Baş'ın şimdi ondan da bahsedeceğiz davası.
Veyahut da işte bir başka siyasi partinin genel başkanı işte tweetten dolayı cezaevine atıyorsunuz.
Evet.
Bir parti az önce söyledik milletvekili seçilmiş milletvekilini içeri tutuyorsunuz.
Evet.
Şimdi böyle bir şey vaka. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni sıkıştırmak istiyor. Cumhuriyet Halk Partisi ne yapmak istiyor? Buradan çıkmak istiyor ve iktidar olmak istiyor.
Şimdi tekrar maalesef şeylere dönmek durumundayız. Kavramlara dönmek durumundayız. Benim en korktuğum şey şu Defne Hanım. Türkiye'de çok partili rejime geçtiğimiz 1950'lerden bu yana seçilen her iktidarı kim seçti? Halk seçti.
Halk seçiyor.
Yani nihayetinde usule uydurulmuş bir seçimimiz var bizim bir şekilde.
Evet, yani demokrasinin tanımı bu değil mi zaten? Evet.
Ama gelin görün ki işte tabloları her gün siz aktarıyorsunuz bu haberlere. Yani eğitimde geldiğimiz durum ortada, ekonomideki gelir uçurumu ortada, sefalet ortada, problemler, sorunlar, iyi şeyler yok. Muhakkak bir şeyler de oluyor. Yani insanlık uzaya doğru giderken siz ısrarla şey yapma şansınız yok.
Evet.
Ama şimdi böyle bir yerde halk kendi tercihlerinin sonucu, demokrasi tam olarak da budur zaten. Yani kendi tercihinin. Şimdi o zaman şuraya dönelim. Bakmayın biz şimdi 100 yıllık cumhuriyet diyoruz ama hani toplumların, ülkelerin tarihinde 100 yıl uzun tarihler değildir. Evet çok kısa değildir ama uzun tarihler değildir. Biz hala bu işin ergenlik dönemindeyiz. Yani toplum olarak
Biz hala demokrasiyi anlamaya çalışıyoruz, sindirmeye çalışıyoruz. Neye demokrasi dendiğini galiba hayatın içerisinde biraz böyle el yordamıyla, değil mi?
öğrenmeye çalışıyoruz, tecrübe ediyoruz ama şimdi şurada şöyle bir fark çıkıyor ortaya Defne Hanım.
<laughs> Öğrenmeye çalışıyoruz.
Şimdi yetişkinle ergen arasındaki, ergenle çocuk arasındaki temel farklar şudur. Yetişkinle ergenden ayıran temel fark şudur. Kendi yaptıklarının sorumluluklarını üstlenebilen kişiye yetişkin diyoruz.
Doğru.
Yaşına bakmıyoruz. Sadece kimlik, işte doğum mütevellit kaç falan diye oradan değil.
Evet, doğru.
Bazı insanlar ergenlikten çıkamaz. Mesela 40 yaşına gelmiş, bütün olumsuzlukların sebebinin kendisinin olmadığını, hani ortaokul yaşlarında hoca bana taktı cümlesini hayatı boyunca sürdüren insanlar vardır.
Evet, hep dışarıda arayan suçu birçok insan var.
Değil mi? Hep tabii.
Yani ilerlemiş yaşına rağmen hiçbir şeyin sorumluluğunu almayan bir sürü insan var.
Şimdi değil mi? Kendi eylemleri, kendi kararları sonuç olumlu olursa kendi marifeti, olumsuz olduğu zaman işte bugünkü iktidarın pek çok alanda başvurduğu yöntem.
Evet, doğru.
Şimdi biz de maalesef nasıl ki yetişkin birey kendi eylemlerinin sonuçlarıyla yüzleşip sorumluluğunu üstleniyorsa, yetişkin toplumlarda ergenlikten çıkmış demokrasi konusunda bu ergenlik aşamasından geçmiş bir toplum da kendi tercihlerinin sonuçlarıyla yüzleşip bunun öz eleştirisi yapar. Ama Türkiye'de maalesef bunu göremiyoruz. Niye göremiyoruz? Çünkü Türkiye'de şöyle bir siyaset kültürü var. Yani siyasetin amacını toplumun tamamının çıkarını ortaklaştırmak ve bir fayda varsa toplumun tamamına eşit şekilde yaymaktır siyasetin temel görevi.
Ama işte yani bilinçli bireylerle ilgili bir konumuz olabilir bizim burada.
Ama Türkiye'de
Yani biz taraftar gibi, yani parti tuttuğumuz için yani onun kötü bir şeyi gidişatını hiçbir zaman kabul etmeyen birçok kesim var yani.
<laughs> tam şimdi çünkü sorun şurada Defne Hanım. Bakın şimdi aslında sezgisel olarak insanlar bazı şeylerin farkında, bakmayın. Yani şöyle hani Anadolu feraseti falan denir ya. Şunun farkında. Siyaset kurumu o ortak çıkarı eşit şekilde bölüştürmediği için ben onun hangi tarafında olursam fazla payı alırım şeklinde işleyen bir mekanizmaya dönüştüğü için insanlar orada yanlış işleyen sistemin o eşit bölüştürmeyen refahı, adaleti, geliri eşit bölüştürmeyen sistemin Değiştirmenin aslında biraz da cesaret, biraz da kararlılık olduğunun farkında oldukları için mevcut durum sürsün ama o bölüşümde imtiyazlı tarafta olayın tercihi içerisinde oluyorlar.
Ama artık böyle bir beklentide kalmış mıdır kimse de? Kaç yıl oldu? Hani ilk başta iktidara gelmiş bir şey için, belki hükümet için falan, parti için beklenebilir bunlar da.
Ama şimdi şunu ıskalamak lazım.
Hani 20 yıllık falan bir süreçte artık hani kimseye de dağıtılmadı, belli olmadı mı bunun?
Şöyle şunu ıskalamak lazım Defne Hanım. Şimdi evet, AK Parti iktidarın ilk iktidara gelirkenki şeylerini hatırlıyoruz. 3 ile mücadele edeceğiz, yolsuzluk bitecek, yasaklar bitecek, işte şey bitecek.
Evet. Tabii o vaatler yani o bir süre tabii ki yani iş görecek şeylerdi.
Muhakkak, muhakkak buna rağmen şimdi bazı rakamlara bakmak lazım. Yani toplumun aslında doğru siyaset yapabilmesinin bir sebebi de şudur. Ekonomik okuryazarlığının asgari düzeyde toplumun temeli tarafından bilmesi lazım. Aslında dünyadaki o bahsettiğimiz her şey o ekonominin nasıl paylaşılacağının kavgasıdır. Siyaset dediğimiz şey tam olarak aslında budur.
Doğru. Tabii doğru.
Şimdi toplum ortaya çıkan gayri safi hasıla diyelim, milli gelir diyelim. O milli gelirin nasıl oluşup nasıl paylaşıldığına dair asgari şekilde eğer ki konuya vakıf değilse şunu söylüyor. Şimdi yıllarca yaşamışsınızdır bunu çevrenizde. Ya dersiniz ki ya bazı şeyler yanlış gidiyor. Ya belki bu konunun uzmanı değilim ama eğitim konusunda konuştuğum her veli, her anne baba bir şeyden şikayetçi. Bir şey yanlış gidiyor. Yani pedagog olmam gerekmiyor, öğretmen olmam gerekmiyor, eğitim uzmanı olmam gerekmiyor.
Ve giderek kötüleşiyor değil mi? Hani evet.
Ama sahadaki herkes bundan şikayetçi. Öğretmen şikayetçi mi şikayetçi? Veli şikayetçi mi şikayetçi? Öğrenci zaten canından bezmiş şikayetçi. Belli ki bir hata var ekonomi konusunda diyorsunuz. Ama diyor ki mesela karşınızdaki muhatabınız, ya baksanıza diyor işte eskiden Türkiye'de şu kadar otomobil vardı, bu kadar otomobil var. Evler işte yılda şu kadar bin konut üretiliyor, hepsi satılıyor. İşte siz yokluk var diyorsunuz. İşte Esenyurt'ta, şurada burada Avcılar'da, işte İstanbul'un çeperindeki yerlerde bile bir daire 15 milyon liradan başlıyor ve satılıyor diyor vesaire. Şimdi baktığınız zaman aslında tabii şimdi Türkiye'de mesela geçtiğimiz günlerde yine Cumhurbaşkanı açıkladı.
Evet, nereden baktığınıza bağlı olarak evet orada da doğrular var yani bu söylenenlerde.
Kişi başına milli geliri 17 bin dolara düşürdük. Kişi başına milli geliri nasıl hesaplandığını biliyoruz değil mi? Gayri safi hasıla bölü nüfus alın size kişi başına. Kişi başına mı? İşte siyaset burada başlıyor.
Giriyor mu o bizim cebimize?
Siyaset tam da burada başlıyor.
<laughs>
O kişi başına da o kişi olan benim payım nerede diye sorduğumuz andan itibaren siyaset başlıyor.
Evet. Ben niye giderek fakirleşiyorum o zaman?
Şimdi diyeceksiniz ki CHP kurultayıyla bunun ne alakası var? Çok alakası var. Şimdi sorun şu. Cumhuriyet Halk Partisi örgütü, tabanı, seçmeni uzun süre üst üste alınan seçim yenilgilerinden dolayı tabii ki kazanma arzusuyla dolu. Seçim kazanma arzusuyla dolu. Ve bunu ilk defa 2019 yılında kitlesel anlamda diyebileceğimiz yerel yönetimlerde bunu başardı.
Evet.
İşte pek çok iktidarın elindeki Büyükşehir Belediyesi muhalefet partisine geçti ve uzunca süre 20 yıl, 15 yıl, 25 yıl kesintisiz yönetilen şehirler muhalefetin eline geçti. Ve burada aslında kazanmanın, yönetmenin hazzını yaşamaya başladı bu örgüt ve taban.